Business Cup İstanbul'da günün 5. mücadelesi MAPFRE Sigorta Ergün Holding mücadelesiydi ve 7-1'lik MAPFRE Sigorta üstünlüğü var. Rahat bir oyun, rahat bir galibiyet. Kahraman, neler söyleyeceksin?
Ben hemen bir söz söyleyip çekileceğim. Düğünden geldim ben. İkinci yarı yetiştim. Takım ruhunu göstermek için de yetiştim. Gollerimi evlenen kuzenim Ahmet Isım'a armağan ediyorum. Mafya'yı seviyorum. Herkesi seviyorum.
Teşekkürler. Teşekkürler. Sizden de birkaç cümle alalım.
Evet, tabii ki üçüncü maçımız güzel galibiyeti, güzel skorlu bitti. İlk iki maçımızdaki hatalarımızı telafi ettik. Antrenmanlarımızı yoğunlaştırdık 2 hafta boyunca. Sıkı çalıştık, sıkı taktikler yaptık ve maçımızı kazandık sonunda. Tekrardan geri geldik. İnşallah daha da iyi ileri olacak. Daha da iyi maçları kazanacağız. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık. Ergün Holding'den Engin Bey'i buraya takdim edeceğim. Engin Bey, bugün bir şeyler yanlış gitti. Ters giden bir şeyler vardı. Bunun tam olarak gerçeği neydi? Söz sizde.
Hafta arası bir erteleme maçı oynadık. O sebeple idmanımızı maçla değerlendirdiğim için takım arkadaşlarım biraz yorgundu. Ama tabii mağlubiyetin herhangi bir mazereti olamaz. Önümüzdeki Adesso maçına güçlü ve dinamik şekilde asılacağımızı biliyorum. Bu maçta da arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Buraya gelen gelmeyen, bizi ekran başından takip eden ki biliyorum ki ekran başından da inanılmaz izleyici kitlemiz var. Onlar için özür diliyorum takım adına. 7 birlik gerçekten hezimet bizim için. Ama önümüzdeki maçlarda olmayacağını, en azından şanlı bir mağlubiyetle sahadan ayrılacağımızı temenni ediyorum. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Ayağına sağlık. Önümüzdeki maçlarda kaldığımız yerden devam edeceğiz. Teşekkürler.